Eee, yedi Ekim çok yanlış bir saldırı, bir terör saldırısı ama yedi Ekim'e karşılık İsrail'in, yani, sınır tanımayan bir şekilde Gazze'yi yerle yeksan etmesi de orantılı bir güç kullanımı değil ve o anlamda da İsrail de dünyadaki diğer ülkeler gibi eleştirilebilmeli.
Hı hı. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
En nihayetinde o da bir yabancı ülke neticede, değil mi? Ama herkeste bir korku var, bir bir şey var. B b b bunu ben anlamakta çok güçlük çekiyorum. Şimdi Fransa'da da antisemitizm çok şeydir, yani kilit bir konudur. Belli ki orada da insanlar böyle bir korkuyla, emm, eee, olması gerekeni olduğu yerden konuşamıyorlar mı?
Hı hı.
Ne oluyor?
Evet, evet.
Bir o katmanları, o renkleri açsana bize, biz de daha iyi anlayalım.
Fransız toplumu çok ilginç bir toplum. Bunların hepsini tartışabilir.
Hı.
Birincisi bunu söyleyeyim. Kimse çekinmez burada ifa-, görüşlerini ifade etmek için. Sokağa bile dökülürler. Üç tane genç bir araya gelir, Filistin'e destek eylemi yapar. Ya da üç tane genç bir araya gelir, e, e, antisemitizme karşı yürür falan.
Hı.
Yani burada üniversitelerde vesaire çok dinamik bir toplum Fransa toplumu. Ama, e, genelde, e, Fransa'yı sadece bu soruna kilitlemekle mesela suçlandı Mélenchon. Fra-, halbuki insanların geçim derdi var, ekonomik sorunlar var, Fransa küme düşüyor, yanı başımızda bir Ukrayna savaşı var vesaire falan. Bir dönem tabii Rusya'da bu kadar haksız da olmayabilir, Zelenski de hata yaptı şeklinde. Şimdi böyle açıklamalar yaptığınızda Avrupa'da çok ciddi karşılık buluyor bu açıklamalar. Yani, e, genel kabule ters açıklamalar açıkçası birincisi. İkincisi Mélenchon'un tarzı. İnsanlar güveneceği bir liman arıyordu gerçekten. Marine Le Pen mesela Mélenchon'un karşısında nasıl davrandı? Bir devlet kadını, bir, e, politikacı ciddiyetinde, bir devlet kadını ciddiyetinde, e, ve çok fazla da polemiklere girmeden ülkenin sorunlarını, e, çözmeye dönük projeler üreten, mesela bütçe krizi var. Dün, bu sabah alternatif bütçe açıkladı. Öyle değil, böyle olmalı bütçe dedi. Halbuki Mélenchon'un tarzı sürekli mecliste kavga ederek bu bütçe böyle olmaz. Bu, anlatabiliyor muyum? Yani biraz yöntem, e, nedeniyle seçmen,
Tabii, tabii. Ba bayağı net biliyoruz onu Türkiye'de de. Ya, o akı akıllı bir muhalefet işi değil, sadece itiraz etmek, al alternatif plan da sunmak gerekiyor.
seçmenleri uzaklaştırdı. Evet, evet.
Doğru.
Elbette haklı belki, belki haklı, belki çok önemli, evet ama, e, sorunda herkes zaten hemfikir bir takım sorunlarda. Önemli olan bu sorunlara nasıl çözümler ürettiğiniz sizi diğerlerinden ayrıştıran. Dolayısıyla Mélenchon'un tarzı biraz, hatta sosyalistler artık şey, e, onlarla hareket etmeme kararı aldılar. Bunun üzerine zaten Macron'la görüştüler ve, e, bu ülkeyi bu çıkmazdan, çünkü, e, Fitch notunu düşürdü, Standard and Poor's düşürme uyarısı yaptı. Ekonomik anlamda artık borçlanamaz hale gelen, küme düşen A, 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 A eksideler şu anda.
B artıya düşme durumları var. Dolayısıyla böyle bir büyükler kümesinden geri gitme korkuları var. Diğer tarafta Ukrayna ve savaş korkuları var. E, silah ekonomisinin, endüstrisinin beslenmesi, NATO içerisindeki pozisyon, Avrupa Birliği içindeki pozisyon, bütün bunlar eş zamanlı giden tartışmalar. E, ama haklısın, Gazze'nin bir devlet olarak tanınması adımını Macron'a sokak attırdı, halk attırdı yani. Vazgeçmediler. Mecliste bir gün huzur vermedi e, boyun eğmeyen Fransa Partisi. Bu e, en basit insanlık e, seviyesinin e, gösterilmesi, öldürülen çocukların, kadınların mutlaka tepesine yağan bu bombaların durması gerektiği, bunun da tek çözümünün politik olduğu ve diplomatik yolla olabileceği gerçeğini Macron da biliyordu. Ancak e, böyle bir adımı atmamıştı ama sokak sayesinde bu adımı attı. Üstelik diğer ülkeleri de Kanada'yı, İngiltere'yi, bu benzer ülkeleri kendisiyle birlikte götürme başarısını da sergiledi. Belki de Macron'un ikinci dönemdeki tek başarısı buydu diyebilirim.